Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu Kovancılar Belediyesi tarafından düzenlenen programda vatandaşlarla bir araya geldi. Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu, Kovancılar Belediyesi tarafından düzenlenen programda vatandaşlarla buluştu.
Kabe'ye karşı ölüm ver Allah'ım ver.
Kovancılar 15 Temmuz Şehitler ve Demokrasi Meydanı'nda düzenlenen etkinlikte ilk olarak tasavvuf müziği sanatçısı Emrah Güneş sahne alarak ilahiler okudu.
Aklımda, fikrimde sen varsın, sen varsın. Medine, Medine.
Kovancılar Belediye Başkanı Hacı Akpınar selamlama konuşması yaptı.
İyi ki geldiniz. Kovancıları burada görüyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Hocamız o yüzden sizlere selam vermek için geldi. Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Allah sizden de Nihat Hatipoğlu hocamdan da Allah razı olsun.
Daha sonra Profesör Doktor Hatipoğlu sevenleriyle bir araya geldi. Hatipoğlu bu topraklara yabancı olmadığını söyleyerek Kovancılar'a ilk kez geldiğini ifade etti.
Kovancılara daha önce hiç gelmemiştim. Burada olduğum için son derece mutluyum. Hele hele bu delikanlıları, çocuklarımızı, gençlerimizi, evlatlarımızı görünce daha da hem umutlandık, hem sevindik, hem de gurur duyduk sizinle. Çünkü ben de bu topraklara yabancı değilim. Ben de Diyarbakırlıyım. Netice itibariyle sizinle Allah daha güzel günlerde, daha iyi zamanlarda buluşturmayı nasip etsin.
Konuşmalarının ardından Profesör Doktor Hatipoğlu dualar etti.
Allah himmetinizi, bereketinizi, kardeşliğinizi, efendim sıhhatinizi, esenliğinizi, Allah'ın peygamberine olan, Muhammed'imize olan bağlılığınızı devam ettirsin inşallah. Allah sevgili peygamberin yolundan ayırmasın.